Ramazan bir çılgınlık yapıp telefonu ağaçların arasına koydu da ağaç gölgeledi, gördün mü?
Olsun ya, biz gözüküyoruz herhalde. Şu an gözüküyor olmalıyız.
Aynen. Hadi
Nereye çıkarayım? Gel oğlum. Arkadaşlar Emir de burada ya. Bakın.
Tabii ki de Emirsiz olmaz. Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Kartal ailesi nerelerde bilin bakalım.
Ben bir an çok şevklendim.
<laughs>
Oksijenden olsa gerek arkadaşlar. Her taraf yemyeşillik, ağaçlık, güne bakanlar, sarmaşıklar, yılanlar, dolanlar, kurbağalar, toskabalar.
Evet, toskabalar var. Toskabası, onu gösterelim. Ağacın üstüne çıkmış şey yapıyor.
Aynen.
Serinliyor.
Evet, çok güzel bir yere geldik. Burası tamamen bir oksijen dolu. Bugünümüzü kendimiz ayırdık. Babam gel gel.
Emir, Emir bekle annem, düşersin, gel.
Benim minnahım bu.
Evet arkadaşlar, ailecek bir gezelim dedi Ramazan. Motorla geziyoruz şöyle. Küçük çaplı bir gezi. Umarım sizler de beğenirsiniz gezimizi. Size gezdireceğiz gül ağacımızı.
Hadi sen kameramanımız ol, bir çek.
Tamam.
Babam olmaz.
Ne diyor Ramazan?
Yüzelim diyor da burada yüzülmez ki.
Yüzülmez annem. Gel kaplumbağaları gösterelim. Dur anneciğim, dur. Dur. Dur paşam. Dur. Elimden tut.
O da bak.
Evet, bakın arkadaşlar. Hatta bir tane daha vardı da birisi indi herhalde. Biz motorla geçerken buradalardı. Bu ne yemiyor? Kaplumbağa kardeş.
Çıkar bana.
<laughs> Evet.
Çıkmış.
Çıkmış mı?
Evet.
Mustafa.
Ama o
Aman Ramazan, bırakma, düşer.
Bir şey olmaz ya.
Aman gitti.
Aha, gitti.
Neden gittin?
Balıklama atladı vallahi.
Vallahi gitti. Sesimizden yoktu Ramazan.
Yani çok ya burada.
Evet. Hı, gel hadi gezelim de yine gelsin. Ramazan peşinden geliyor.
Bu arada arkadaşlar buraya nasıl geldiniz derseniz tabii ki gene Yadigar.
Evet.
4 kişiyi de getiriyor.
<laughs> Sağ olsun. Sen hep Yiğit'i tut. Sen Emir'den korkma da.
Oğlum.
<laughs> Evine.
Evine gitti.
Şimdi gelir.
Hadi eve gitti.
Vallahi suyun altında ev var oğlum.
Evet.
Oraya gitti.
Ramazan çocuk yuvarlanıverir. Nasıl korkuyorum. Kucağına al.
Şu.
Mustafa ne yapıyorsun? Nasıl serin ne? Nasıl güzel.
Emir. Bak şurada. Şu Kara var ya, şu kara.
Ne?
Buraya basma oğlum.
Gel gel annem. Ha.
Babaya bak.
Evet annem, orada kara var kuzum. Şey, ateş yakmışlar annem.
Araba lastiği yapmışlar oğlum.
Ay nasıl güzel serinlik geldi arkadaşlar. Vallahi evde bunu aldık, sıkıldık Ramazan'da. Gelin sizi gezdireyim dedi. Canım ailem dedi. Geldik.
Kartal ailem benim.
<laughs> Gel Emir, elimden tut. Gel.
Bir şey yok oğlum. Taşlar çok
Yok, ağlama ağlama, bir şey yok. Hadi bas.
Taşlar sağlam oğlum.
Sen yapma.
Baban çocuğu buralarda
Nasıl geçeceğiz? Sen şuraya bas. Taşa bas. Heh. Hadi yavaş dur. Dur, şu taşa atla. Suya atlama, taşa atla. Yavaş, suya atlama, taşa. Hadi taşa taşa. Heh, hadi. Hadi taşa, bir daha taşa.
Geldik atladık.
<laughs> Geldik atladık baba. Ramazan'a diyorum ki şimdi diyorum bir sucuk ekmek olacaktı diyorum. Hemen diyor alayım geleyim diyor da karnımız tok, yedik çıktık evden.
Biraz dolaşalım da hadi biraz olmasa alır gelir. Şurada 5 dakika oturursun.
<laughs> Bizim köyün piknik alanı gibi diyorum aynı Ramazan'a, değil mi Ramazan?
Çok güzel.
He, aynen.
Benim çocukluğum buralarda geçti.
He.
Buralarda ne balıklar tuttuk gibi şaka.
<laughs>
Bak hele şimdi su bile kalmamış.
He.
Buralar var ya şuraya kadar suydu.
He.
Su yok şimdi baksana.
He, iyice gitmiş, azalmış bak hele.
Bayık yok.
Hiç yok denecek kadar az. Ver annem eline.
Bilme ya.
Verme ya.
Ağaca bak hele, yıldırım mı çarpmış orada?
Olabilir Ramazan. Ağaç gerçekten olabilir esas. Yıldırım düşmüş olabilir.
Ben gitmeyeceğim buradan. Oradan gitmeyeyim.
Bakın arkadaşlar ağaç ne olmuş. Çok yağmur yağdı ya bu sene buralara. Yıldırım, şimşek çok yağdı buralara.
Aynen, buraları çok çekiyor.
Buraya şey de gelir değil mi? Hayvanlar falan.
Hayvanlar.
Şöyle bir yerdeyiz. Ne buranın adı Ramazan? Var mı bir adı?
Buranın adı atlamak.
Atlamak. Nereden atlamak?
İşte atlaya gidiyor ya böyle.
Doğru. <laughs> Taşlardan atlayıp geldik ya, oradan mı geldik?
Atlamak kalmış.
Hava da bugün bayağı sıcaktı.
Dikkat et sırtına maymun ne atlamasın.
Aman ne maymunu. Olmaz ki orada. Gül ağaçta maymun ne gezer Ramazan. <laughs> Aman diyeyim dur. Nasıl arı sesi geliyor bu? Ağaçlarda arıların yuvası var galiba, değil mi?
Gel oğlum.
Heh, Mustafa.
Yürü sen, Gel. Gel baba.
Heh, tişörtünü indir.
Ver elini. Hadi gidelim.
Anam benim.
Ha?
Nasıl sever?
Ver oğlum sen de elini.
<laughs> Oo, baba ve oğulları.
Yiğidim.
Buradan geçeyim.
O da Emiri Kodi.
Bunlar aslan parçası.
<laughs> Geçeyim. Buradan geçeyim. Babası babası dikene. Vay vay yavruşum vay. Annesinin gülü. Çırp arkasını. Bir şey yok, bir şey yok.
Ağrıdım. Ama gökte kartal yerde aslan dağda bozkurt Gökte kartal yerde aslan dağda bozkurt ordusu.
Hemen de gönlü olur.
Aman.
Ramazan kırılır ne yapayım?
Aman ne yapıyorsun lan burada minnak seni?
Benim de çıkar.
Ya, Emir çıkarmazsan olur mu?
Gel.
Ah, çocuğu koyuyorsun da iş bayi.
Oğlum sen de bir bez.
<laughs> Tamam dur.
Hemen düşüyorsun oğlum.
Bak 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 Mustafa bak. Aa.
Korkma lan, niye korkuyorsun? Ben varım ya. Tutuyorum tutuyorum. Gökte kartal yerde aslan.
Ramazan. Ay mi diyor, seni istiyor ya.
Vay be, ne olmuş ya? Dümdüz kesmişler ama bak.
Vallahi ne bileyim. Kurumuş gibi olmuş aynı ya.
Ne babam?
Arkadaşlar burada kim olmak istemez değil mi? Bakın sessizlik, sakinlik, doğa, huzur.
Bak.
Kimse yok bakın. Siz de burada olmak ister misiniz? Tabii ki de olmak istersiniz.
Buralar böyle ya. Ses kimse gelmez ki buraya.
Evet. Mey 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 diyor, mey mey. Bak Emir'e bak. Emir Mustafa Yiğit'e göre daha bir şey maşallah.
Bak midye.
Gerçek midye mi bu şey mi Ramazan?
Gerçek midye burada çok midye.
Aa, hiç.
Bizim burada midye yemiyorlar ya. O yüzden hiç azalmaz yani.
Bakın arkadaşlar. Ben de sanardım ki Ramazan denizlerde olur midye.
Olur mu ya?
Allah Allah. Nasıl güzelmiş ne rengi, şekli.
Yaşayan bir hayvan sonuçta.
Evet.
Ay ay ay. Ay.
O da diyor.
Ay bak. Gece
Aa. Annemle buraya çere toplamaya geldik. Aynen. Hiç su kalmamış ya.
Ay vallahi da billahi de. Hiç kalmamış. Çocuklara bir şey getirdiydim. Şurada yesinler mi biraz? Atıştırsınlar yani yiyip de.
Oynuyorlar.
Hı hı. Ay ne güzel serinlik geliyor arkadaşlar var ya.
Biz de gidelim.
<laughs> Şey aldım ya, su aldım, bez aldım, ıslak mendil yani çocuklu şey.
Aslan aslanım gel.
Anne. <laughs> Düşünceli değil. Mustafa Yiğit dönün de resminizi çekeyim babanla. Dön bana. Hem video çekiyorum hem resim. Ha, gülümse.
Bak Yiğit'e.
Karanlık çıkıyoruz yüzünüzde. Şöyle çekeyim.
Ne lan örümcek bak hele.
Ah, bana derken kendin örümcek saldırısına uğradın. Emir sen de geç babanın yanına, sarıl babana. Ay nasıl karanlık çıkıyor ya. Niye ki?
Boş ver videoyu ya gel.
Aynen resmi değil.
Gel bir oturalım gel.
He oturalım aynen. Ay nasıl güzel. Ağaca bakın arkadaşlar. Sola gitmiş.
Aa, kaplumbağa sudan çıkmış ölmüş bak. Emir.
Ay Ramazan.
Bak.
Ya niye ki? Krallar.
Konuşma yapayım da.
<laughs> Evet.
Şimdi ben buraya nasıl çıktım?
<laughs>
Niye çıktım? Bunu mizaha gerek yok. Gördünüz. Şöyle ben çıktım.
Neden çıktım diyor ya Şaban.
Şimdi buraya çıktık da sonradan çıkmadık mı dedik. Bunlar bir takım uydurma laflar iyiydi o. Buraya çıktıysak çıkmışızdır.
Nasıl iyi oldu ama. <laughs> Krallar. Emir sen de çık.
Sevgili kaplumbağalar,
Yavaş. Yo yo baban insin, insin sen öyle çık dur.
değerli kurbağalar ve kıymetli sınıf arkadaşlarım, toskabalar.
<laughs> Bak bak dur şunu çekeyim.
Nasıl durgun durgun akıyor da Allah iyice gitmiş vallahi Ramazan. Sularımız gidiyor ya. Bak burada bir sürü midye.
Okey.
O nerede baba?
Şu çocukların azlığını bir çıkarayım da yiyelim. <laughs> Gel. Haydi Kartal ailem de. Yemek yiyelim de.
Kartal ailesi yemek zamanı.
Aman buraya da ateş yak.
Yemekte ne var?
Ramazan düşecek.
Gel oğlum gel.
<laughs> Kucağından indirme babası, o biraz yürüyemiyor ya, korkuyor daha. Yemekte ne var?
Gagadım.
Yemekte var ya çok güzel bir şey var. Bak.
Bana yay
Şş, şş. Ben nasıl çıktım? <laughs> Tabii ki de balık. Dere kenarında olmazsa olmazımız.
Tuttuk ve yiyoruz.
Hı, tuttuk ve yiyoruz aynen. Pişirdim ben bile.
Abo acıkmış.
Acıktı acıktı aynen.
Meme meme. Ababam ababam.
<laughs> Oo, ayak ayak üstüne dağıtıldı.
Oh.
Su da vereyim mi size minnaklar? Kendimize su almayı unuttuk da çocukları tabii ki de unutmadım. Al annem al. Bu su.
Ölmüşler.
Ah, hadi. İç hadi, iç hadi. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi şöyle gölün kenarında oturuyoruz. Göle getirdi Ramazan bizi. Bir şeyler aldık şöyle. Aa, Mustafa Yiğit. Lipton falan aldık, çekirdek aldık. Cips aldı babası Emir'e. <laughs> Gölde de nişan mı var, kına mı var bilmiyoruz. Aha. Vallahi göle uçuracak. Burada coşkulu ve heyecan dolu şey yapıyoruz. Ne? Keyif yapıyoruz. Çekirdek keyfi yapıyoruz arkadaşlar. Ramazan'dan Emir oynuyor. Ramazan sakın oynama. Oynayalım oynayalım. <laughs> Sen bir daha oynama. Böyle bir yerdeyiz arkadaşlar. Gülağacın Gölü'nün böyle bir kenarındayız. Motoru da arkaya duruttuk. Çocuklarla oturuyoruz. Çocuklarla biraz zor oluyor ama yine de güzel olsun. Ver.
Oğlum ver.
Nasıl duyuluyor çalgı sesi arkadaşlar? Bayağı bir oynaklar. <laughs> Emir. Ne yapıyoruz? Eğleniyor muyuz? Şurada da yunuslar falan var. Görebiliyor musunuz? Göremezsiniz de. Gölden gidiyor. Mustafa Yiğit ne yapıyorsun annem?
Sarı kızım.
Aa, susamış, susamış dur. Şarkıya ayak uyduruyor Ramazan. Duramıyor arkadaşlar yerinde.
Şarkı durmuyor ya.
Değil mi?
Roman mıydı yoksa ya?
Emir bile oynuyor. Mustafa Yiğit bile oynuyor vallahi.
Benim atalarım roman mıydı yoksa müzik sesini duydum mu duramıyorum.
Ne bileyim, aman Mustafa Yiğit dur.
Ben sesi doğdum.
Müzik sesi mi duydun? Aman ya Rabbi.
Hayır.
Ramazan gitti oraya bari oyna, kurtlarını dök. <laughs>
Oya git ona.
Oraya git oyna.
Oya git ona.
Bakın arkadaşlar, yunuslar da dolanıyor etrafımızda.
Polis olanlar değil.
He.
Hadi.
Vay vay. Hele.
<laughs> Ramazan ayaklar gidiyor. Hayırdır?
Aslansın yarim.
Pek oynaksın.
Sarı kızım yürü.
Sarı kızım.
Emir duruyor da Mustafa Yiğit durmuyor.
O nerede hani ya?
İşte annem bak yüzüyorlar. Gölün karşı tarafındayız biz. Şurada oluyor şey. Etkinlik. <laughs> Kına mı nişan mı artık ne bilmiyoruz. Mustafa Yiğit hiç yerinde duramıyor. Kıbıl kıbıl kıbıl. Bak Emre böyle. Emre böyle Ramazan kafayı da yana atmış böyle böyle. <laughs> Emir de oynuyor. Oynayalım bir. <laughs> Hı. Hadi oyna Mustafa. Mustafa. Bak bak bak. Alkış yap alkış. Şöyle yapıyordun ya. Bak bak bak. Arkadaşlar biz de burada eğleniyoruz vallahi.
Siyah sabat.
<laughs> Bizim aile gitti arkadaşlar. <laughs> Bayağı eğlenceli geçiyor.
İyi de cips Emre.
Vallahi manzara mükemmel arkadaşlar. Ortam mükemmel. Çalgımız da var. Açık hava. Ama telifi yok herhalde.
Telif yemezdik, bunu söyleyen canlı ya.
Öyle mi? Ha, iyi canım. Az önce bir dans faslı geçti. Durun dedim biraz çekeyim. Motorumuz da hemen yani başımızda. <laughs> Oynayalım bir Emir. Oyna bir. Mi mi mi. Abisi mi.
Mi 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 ya.
Vallahi cips falan Mustafa Yiğit bugünlük yani. Ben hiç sevmem öyle fazla abur cubur yiyene. Bak bak bak. Bugün tatil diyorsunuz öyle mi? Zaten çocuklar evden çıktı mı düzenleri şaşırıyor. Arkadaşlar şu anın güzelliğine bakar mısınız ya? Gerçekten süper ya. Vallahi muhteşem. Akşam üzeri şu an evet.
O da gitti.
Evet annem. İkindin güneşi vuruyor karşıdan. Herkes piknikte, herkes. Şöyle bir gezdik de buraları bir. Herkes piknikte. Biz de geleceğiz bugün değil mi Ramazan? Sucuk ekmek yapacağız. Kola bir de tamam. Başka bir şey istemem ben.
Ben dedim getirelim. Niye gidelim?
Aç değildik. Bir sonraki gün.
Biz herhalde gelemeyiz.
Yo aç olduğumuz gün geliriz. Niye gelmeyelim? Tel de alırız. Sen de ateşimizi yakarsın. Cız bız. Ekmek arası. Hadi bakalım. <laughs> Ramazan. Emre bak sen. Oo bak bak bak. Bak mızdığın kafaya bak. Biz burada duramıyoruz vallahi. <laughs> Şunlara bakın ya. Çok keyifli arkadaşlar vallahi. Keyfimiz yerinde çok şükür.
Evet.
Evet.
Gelin hanımı kaynanasıyla beraber.
Oo, gelin hanım kaynanasıyla.
Kaynanasıyla
Evet, hadi bakalım alkış. <laughs> Gelin kaynana. Sen nereye gidiyorsun ya? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Tamam, gel gel. Gelin kaynana oyununu dinliyoruz arkadaşlar. Ramazan gel karşıya geçelim ya azıcık bakalım nişan mı neyi merak ettim. Tamam. Şş, Emre var Emre. <laughs> Emre içinde bir avuç kurt varmış. Çocuk oynasın bir. Emir oraya gidince piste çık da oyna bak.
Hayır ya.
Oyna ya. Evet annem mavi balina.
Hayır.
Evet arkadaşlar, bugün menüde karnıyarık var. Şöyle patlıcanlarımı alacalı soydum. Bunları birazdan kızartacağım. Yağım ısınıyor. Şöyle kıyma çıkardım. Harcını daha sonra yapacağım. Patlıcanları önce kızartıp peçetede yağının çekmesini bekleyeceğim. Çok yağlı sevmiyoruz biz. Biraz da kurulayacağım tabii şu ıslaklıklarını. Öyle arkadaşlar, bugün menüde uzun zaman sonra karnıyarık var. Sizin menüde neler var? Yazın biraz ağır olur yağlı ama bayağı özlemişiz. O yüzden bugün de karnıyarık yapmak istedim. Evet arkadaşlar, şöyle patlıcanlarım yağını çekmiş güzelce. Biz gezmeden gelene kadar şu tepsinin kenarındakileri de tuz arkadaşlar. Patlıcanın üzerinden bir tuz attım. Şöyle ortalarını da yardım. Güzelce oydum. Kıymam oluyor. Acele yapmam lazım. Acıktık. Şöyle kıymamı da hemen kavurdum arkadaşlar. Donumu çözdürmüştüm zaten. Bir tane yok. İki tane soğanı kavurdum. Güzelce daha sonra kıymamı ekledim. Bir tane domatesi rendeledim. Onu da kattım. İki dişli sarımsak, biraz salça, biraz pul biber, çok az da su. Bunları güzelce pişiriyorum. Evet arkadaşlar, şöyle karnıyarıklarımı hazırladım. Fırına koydum bile. Şöyle altına da salçalı su yaptım. Borcamımda kek var. Onu yıkamayla uğraşmadım. Şöyle fırın tepsim vardı, ona koydum. Şimdi üzeri güzelce kızarsın. Ben de o sırada sofrayı hazırlayayım. Pilav yapayım. Bu hemen pişer zaten. Üzerine de güzelce süsledim. Umarım tadı da güzeldir. Hadi bakalım fırına gitsin. 20 dakika falan güzelce kızarsın. Evet arkadaşlar, karnıyarığımı şöyle servis tabağına aldım. <laughs> Ramazan ben iki tane yerim İrem dedi. Dumanı üzerinde, karnım da bayağı acıktı. Çok gezdik, çok dolandık. Çok da güzel görünüyor. Sizlere de bir son halini göstermek istedim. Bugün menüde karnıyarık var. Bize afiyet olsun. Daha sonra tekrar görüşürüz inşallah. Arkadaşlar bugün ne yaptık? Şöyle Emir'le birlikte kayısı serdik buraya. Şöyle.
Ece kaçar ben.
Çamaşır şeyim de burada, telim de. Ev sahibimiz çamaşır telimi çıkarmış ağaçlara zarar veriyor diye. Ben de buna seriyorum. Köşede duruyor. Şurası bizim ev zaten. Bir şey olmuyor. Evden gittiğimiz zaman içeriye koyuyorum. Anneciğim yapma dur. Arkadaşlar bir sürü kayısı var. Şu an şuradakiler güneş görmediği için hala yeşil ama bir sürü kayısı var. Ben de kurutmaya karar verdim. Çok severiz biz kışın kompostosunu. Hem de dedik yeriz öyle çerez niyetine. Sonradan aklıma geldi. Şöyle bir tane daha ayaklı sinim var. Onu da yarın şey yaparım. Hem daha güzel olgunlaşır. Bakın bir sürü. Ev sahibimiz buradakileri bize verdi. Yiyin dedi. Bura bizim bahçe olduğu için. Kendi bahçesinde de var maşallah. Bakın. Böyle serdim ben de. Kısa günün kârı. Değil mi Emir?
Evet. Ama bir şey yok burada.
Evet annem bitmiş olsun.